Bir yerde yemek varsa orada mutlaka aşçı da var. İnsan kesinlikle yemek ile aşçı arasındaki bağlantıyı hem doğal hem de zorunlu olarak kuran bir varlıktır. Ama görünen o ki bugün yaşadığımız dünyada insanların çoğu önlerine konulan yemeğe, sadece yemeğe odaklanıp aşçıyla ilişki kurmayı düşünmeyen, hatta aşçıyı görmezlikten gelerek ye- yemek yiyen kimseler durumuna düştüler. Ne demek istediğimi <clears throat> az sonra hutbenin ilerleyen dakikalarında anlayacaksınız. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin en çok vurgu yaptığı ayetlerden bir tanesi وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ şeklinde veya buna benzer formatlarda gelen ayetlerde belirttiği üzere mülkün tamamen Allah'a ait olduğu, bütün yaratılanlar Allah'ın mülküdür ve O'na aittir. Ayrıca Bakara suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde Rabbimiz Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an. O Allah yeryüzündeki her şeyi ey insanlar sizin için yarattı. Hepinize yarattı ve istifadenize sundu. Bugün küresel servet diyebileceğimiz yeryüzündeki imkanlar yaratıcı tarafından bütün insanların lehine yaratılmış şeylerdir. Bütün insanların ortak malıdır tabir caizse. Fakat yaşadığımız dünya öyle bir hale geldi ki tokluktan ölenlerin sayısı açlıktan ölenleri geçti. Bunu ben söylemiyorum. Dünyayı çok iyi tanıyan bir takım yabancı kalemler, onların kitaplarından okumuşum. Tokluktan ölenlerin sayısı açlıktan ölenleri geçti.
Ve bir başka enteresan bir araştırma bilgisi vereyim. Küresel servetin, yani Allah'ın bütün insanlar için yarattığı servetin yarısı dünyada altmış iki kişinin elinde. sekiz milyara yakın insan olduğu söyleniyor. Küresel servetin yarısı altmış iki kişinin elinde. Şimdi ben size Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetler okuyacağım. Bu ayetler zihnimizde bir zemin oluşturacak, bir bakış açısı ve onun üzerine bir şeyler söylemeye çalışacağım. Adiyat suresi sekiz ve innehu lihubbil hayri leşedid. Şüphesiz ki insanoğlunda mal sevgisi çok şiddetli. Hatta bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün kapitalizm parayı tanrı yerine koydu adeta. Ve insanlara, mutlu olmak isteyen insanlara şu formülü veriyor. Ne kadar para, o kadar mutluluk. Ne kadar çok paranız varsa, şuna buna sahipseniz o kadar mutlu olursunuz. Ve insanların çoğu buna kesinlikle inandırılmış durumda. Para tanrı gibi. Niye tanrı gibi diyorum? Çünkü tanrı sadece her şeyi yapar, değil mi? Her şeyi çözer, her şeye gücü yeter. Yemin ediyorum bugün mal, mülk, para birçok insanların gözünde tanrılaşmış durumda. O yüzden ben bugün tam da bu noktada bir söz söylemek istiyorum Kur'an'dan hareketle. İnsanoğlunda mal sevgisi çok şiddetli. Evet. Fecr suresi yirmi ve tuhibbunel male hubben cemma. Ey insanlar, malı öylesine seviyorsunuz ki yığmacasına bir sevgiyle. Hep böyle katlansın, katlansın, yığılsın, yığılsın, sonu yok. Böyle tutuyorsunuz malı, serveti. Yani bir yerde de ya dünyada neticede bir geçimdir. İşte ben de hamdolsun geçinecek miktarda bir mal mülk bir şeyler var, Allah verdi. Artık yeter. Bundan sonra hani daha önemli işler var. Paradan, zenginlikten daha önemli. Şu hayatta niçin yaşıyorum? Bunun amacına yönelik diyen kaç tane insan görüyorsunuz? Hatta çocuklar dünyaya gelir gelmez dördüncü, beşinci sınıftan itibaren aileleri tarafından en çok para neredeyse, hangi meslekteyse oralara yönlendirilerek sürekli dershanedir, özel derstir, çözümdür, kitaptır derken helak oluyoruz yani. Çocuklarımızı da helak ediyoruz.
Hümeze suresinden başka bir ayet. Ellezi cem'a malen ve addede. Şu kimseyi bir düşünün diyor Allah. Bir mal toplamış, işi gücü onu sayıyor da sayıyor. Bakın. Ve addedehu. Durmadan zihni onunla meşgul, artırma ile meşgul, sayma ile meşgul. Dolara mı yatırsam, altına mı yatırsam, yok bilmem şöyle mi yapsam daha çok artar. Bir takım insanların zihinleri hep böyle. Bunlar yahsebe enne mâlehu ehlede. Bunlar malın kendilerini ebedileştireceğini zannediyorlar. Ne kadar çok mal olursa o kadar sırtım yere gelmez zannediyorlar. Oysa ki kella. Ey insanlar yanlış düşünüyorsunuz. Ey böyle düşünenler yanlış düşünüyorsunuz. Leyunbezenne fil hutame. Bu kişiler hutameye atılacaklar. Hutame cehennemin isimlerinden biri. Tamam. Bugün çok sevdiğiniz şey yarın sizin için ateş olacak diyor Allah. Başka bir ayet. Allah yine isyankar, mücrim, Allah'tan uzak yaşayan, Allah'ı yok sayarak yaşayan. Az önce bir örnek verdim. Dedim ki hani önüne konulan yemeği hiç aşçıyı düşünmeden, aşçıyı görmezlikten gelerek bunu kim yaptı? Önüme koydu. Bir onu tanıyayım, teşekkür edeyim. Benden bir isteği var mı? Hiç buraları düşünmeden yemeğe gömülmüş, yemek, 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 başka bir şey düşündüğü yok. İnsanların çoğu bu hale geldi. Şimdi bu tür insanlardan bahsederek Allah diyor ki ted'u men edbera, bakın cehennemden bahsediyor tabi. Ted'u men edbera ve tevella ve cema'a feev'a. O gün cehennem çağıracak. Kimi çağıracak? Men edbera. Arkasını dönen, yani Allah'ın çağrısına, ayetlerine, ahiret gerçeğine, Allah'a hesap vermeye, arkasını dönerek yaşamış ve tevelle ve yüz çevirmiş, Allah'la ilgilenmemiş, sadece yemekle ilgilenmiş, yaşamakla ilgilenmiş sadece. Bir de ve cema'a feev'a. Bu ayetin en çarpıcı tercümesi şu. Toplayıp toplayıp kasalayanı da cehennem çağırır. Bak, fecema'a feev'a. Toplayıp toplayıp kasalayanı cehennem diyecek ki gel, gel nereye? Dünya hayatında övünç kaynağıydı. Hava atıyordun insanlara. İnsanlarla konuşurken sen kaç paralık adamsın gibi laflarla konuşuyordun. Gel bakalım. O gün övündüğün şeyler bugün ne oldu? Ateş oldu. Cehennem çağıracak bunları.
Beled suresinden başka bir ayet. <clears throat> Yegûlu ehlektu mâlen lübedâ. Allah bazı insanları yererken diyor ki bunlar şöyle söylüyorlar. Ya ben yığın yığın mal tüketmişim ya. Ben bir gecede şu kadar para harcadım. Benim aylık gelirim bu kadar. Benim bir bilmem yemek masrafım bu kadar. Benim bir bindiğim araba şu kadar. Tamam mı? Yegûlu ehlektu mâlen lübedâ. Ben şu kadar yığın yığın mal tüketmişim. Tam da kapitalizmin öngördüğü bir insan tipi. İnsan üreten ve tüketen varlık. Kapitalizm penceresinden böyle. Başka bir ayet. <clears throat> Ve enfikû fî sebîlillâhi. Allah yolunda harcayın. Bak, Allah yolunda harcayın. Ve lâ tulgû bi eydîküm ile tehlike. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Biriktirmek, yığmak neymiş? Vallahi tehlike. Tehlikeye atıyorsunuz diyor Allah. E peki ne yapacağım ya Rabbim? Ve ahsinu. İyilik yapacaksın. <clears throat> Allah sana nasıl iyilik yaptı verdiyse sen de imkanı olmayan insanlarla paylaşacaksın. O zaman kendini kurtarırsın. Zaten insanın malı nedir biliyor musun değerli kardeşlerim? İnsanın malı dünya hayatındayken Allah için sarf ettiği, ahirete yaptığı yatırımdır. Vallahi billahi böyle. Gerisi mirasçıların malları, onun bunun malı. O senin değil. O senin değil. Sen orada hesabını vereceksin. Birileri de burada keyfini güdecek. Yine <clears throat> Me'aric suresinden başka bir ayet. وَالَّذ۪ينَ ف۪ي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٍ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. O müminlerin mallarında isteyen ve isteyemediği için mahrum kalmış o muhtaç insanların hakkı vardır. Enteresan bir şey. Hakkı var. Yani ben malı yığarken, fakir fukaraları gözetmeden yığarken yemin ediyorum hırsızlık yapıyorum ben. Gasp yapıyorum. Kimin hırsızlığını, kimin gaspını? İşte o fakir muhtaç insanların. Çünkü Allah ne diyor? Onların senin malında hakkı var diyor. Yani verirsen iyi, iyi etmiş olursun. Vermezsen de sen bilirsin. Öyle bir şey yok. Onların hakkı var, vereceksin. Vermiyor musun? Sen hırsızsın. Tamam mı? Suç işliyorsun. Haksızlık yapıyorsun. Müddessir suresinden Allah cehennemlikleri anlatırken cennetlikler cehennemliklere şöyle soracak. Ma selekekum fi sakar.
Sizi o cehenneme atan, sokan sebep ne? Ya niye bu cehenneme girdiniz? Burası girilecek yer mi ya? Niye girdiniz? Galu onlar şöyle diyecekler. Lem nekü minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Ve lem nekü nut'imul miskin. Yoksulları yedirmezdik, doyurmazdık. Hep kendimiz böyle yemeye çalışırdık. Kardeşlerim, bakın yemek yemekten amaç nedir? Doyurma, doymak değil mi? Kendini doyuracaksın. Bir de açları doyuracaksın imkanın varsa. Bugün yemin ediyorum yemek yeme işi bu eşiği çoktan aştı. Karın doyurmayı çoktan aştı. Damak zevki. Bakın gastronomi denilen bir kavram ürettiler. Yemek endüstrisi, gastronomi. Bir yabancı bir kelime yani yabancı olan bir kelime ama neyi ifade ediyor? Yemekler, lezzetler, sürekli yemek programları, tamam mı? Özellikle Müslümanların kadınları, kadınlarımız, kızlarımız önemli saatlerine bakıyorsun böyle bir şeyin karşısında geçiriyorlar. Yemek, yemek, yemek. Oysa ki yaşadığımız dünyada bir sürü açlıktan kıvranan insanlar var, ölen insanlar var. Ve <clears throat> Tevbe suresi otuz dört otuz beş. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. İnne kesiran minel ehbari ve ruhban. O ahbar ve ruhban, yani yani o ehli kitap dediğimiz Hristiyan ve Yahudilerin hocaları bunlar. Tamam mı? Onlardan öyle kimseler var ki leyekulûne emvâlen nâsi bil bâtil. İnsanların mallarını haksız bir şekilde yiyorlar. Aynısını biz de yaşıyoruz. Müslümanım diyenler Allah'ın dinini satıp satıp yiyorlar. Tamam mı? Televizyonlarda seans başına Allah peygamber deyip şu kadar para götürüyorlar. Yağın balın içinde yaşıyorlar bunlar. Üstelik doğru bir din anlatsalar neyse. Orada da sıkıntı var. Hatta bazen şirki din diye anlatıyorlar. Hurafeleri din diye anlatıyorlar. Veya anlatılması gereken yerleri es geçip işin özünü teferruatla insanları meşgul ediyorlar. Allah'ın yolundan alıkoyuyorlar bunlar. Bunu ben söylemiyorum bakın. Ve yasuddûne an sebilillahi. Allah'ın yolundan diyor alıkoyuyorlar diyor bu hocalar. Bu hocalar. Febeşşirhum bi azabin elim. <clears throat> Acıklı bir azabın bunlara olduğunu müjdele. Yevme yuhma aleyha fî nâri cehenneme. O kazandıkları paralar, o din satarak veya dini satarak işte kazandıkları paralar yarın ahiret günü Ateşte ısıtılacak. Fetukve cibahuhum ve cunubuhum ve zuhuruhum. O pul pul yapılan, kırmızı kırmızı yapılan o paralar altında her neyse onların alınlarına, sırtlarına, vücutlarına bastırılacak, dağlanacak onlar. Ve denilecek ki hâzâ mâ kenestum li enfusikum. Bunlar var ya, biz bunları burada şey yapmadık. Yani üretmedik. Siz bunları dünya hayatında ceplerinizden getirdiniz. Yanınızda getirdiniz. Bunlar kirli paralar. Din satarak kazandınız bunları. Veya batıl yollarla veya fakir fukaranın, açların hakkını sürekli yığdınız. Hâzâ mâ kenestum li enfusikum. Evet. Kendiniz için yığdıklarınız bunlar. Fezûgû mâ kuntum teknizûn. Yığdıklarınızdan dolayı tadın azabı. Az önce ne dedim? Allah gözetilmeden parayla ilişki kurduğumuzda o yığdığımız paralar bizi ne yapacak? Cehenneme götürecek ve ateşe dönüşecek. Bunu Allah söylüyor. Kardeşlerim, bugün dünyada üretim sorunu diye bir sorun yok. Bugün dünyadaki bir numaralı problem sosyal adalet. Sosyal adalet sorunu. Ne demek sosyal adalet? Allah'ın bütün insanlar için yarattığı servetin, yeryüzündeki servetin, yeryüzünde yaşayan insanlar arasında adil bir şekilde dağıtılması. Yani kimsenin kimseye muhtaç olmaksızın herkesin temel ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir düzeye getirilmesi. Elbette ki insanlar arasında zenginler olacak. Herkes çalışmasına, kariyerine göre, emeğine göre elbette ki sen benden zengin olabilirsin. Ama Allah şunu istiyor. Benim yeryüzünde herkes için yaratmış olduğum serveti hiç kimse tek başına istediği kadar cebine koyamaz. Bu suçtur. Hutbenin başında okuduğum bir ayet vardı. Haşr suresi yedinci ayet. Hutbemin levhasıdır o ayet. Bakın, keyla yekune duleten beynel agniyai minküm. Allah orada o ayette küresel servetten bahsediyor. Ayetin bir parçasını almışım sadece. Bizi ilgilendiren bölüm. Allah şunu diyor. Keyla yekune duleten beynel agniyai minküm. Yani servet, bakın servet İçinizden, sizden sadece zenginler arasında, sadece bazı kimseler arasında dolaşan bir şey olmayacak diyor Allah. Çünkü hepiniz için yarattım diyor. Bugün yaşadığımız dünyada bir insanın cebinde bir ülkeyi doyuracak para var. Vallahi var. İşte her yıl sıralıyorlar. Dünyanın en zenginleri, Türkiye'nin en zenginleri liste yapıyorlar değil mi? Sıralıyorlar. Ama bunun yanında bir ülke aç. Nasıl oluyor bu ya? Bir, bir tanecik insanın cebinde bir ülkeyi doyuracak para var ama bir ülke aç. Zaten dikkat ederseniz o tür, o tür zenginler bir bakıyorsun kimsenin işine yaramayan tablolara dudak uçuklatacak paralar veriyorlar. Ama şurada da bir insan açlıktan ölüyor. Açlıktan ölüyor. Allah bunu mu istedi yani? Allah böyle mi dedi? Biz hayatı bu hale getirdik. Mesela diyelim ki bir Müslüman olarak yani ben yaşarken birileri de gelip de benim çöplüğümden geçiniyorsa oradan naylon, kağıt vesaire toplayarak geçimini sağlıyorsa onu bu duruma düşürenler utansınlar. Bu bir suçtur. Benim vicdanım kabul etmiyor bunu. O da insan. Yeryüzündeki serveti Allah sadece benim için yaratmadı. Onun için de yarattı. Ama niye o böyle yaşıyor? Bakın az önce söyledim. Küresel servetin yarısı altmış iki kişinin elinde. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Onun için yığmak, bir kez daha söylüyorum. Yığmak suçtur. İnsanlık suçudur. Şimdi diyeceksiniz ki hocam peki hiç ihtiyacımızın dışında bizim bir birikimimiz, bir fazladan elimizde avucumuzda bir şeyler olmayacak mı? Bu da mı suç? Yok, onu söylemek istemiyorum. Bu konuda da birkaç laf edeyim. Şimdi İslam'da zaten zekat nereden veriliyor? İhtiyacın dışında arta kalan mallardan veriliyor değil mi? Ha demek ki birilerinin birilerine vermesi için o insanların ihtiyaç dışı ellerinde hani fazla malları olması lazım. Mesela bir tarımla uğraşan bir insan düşünün. Mahsulünü kaldırdıktan sonra ne yapıyor? Bir yıllık, en az bir yıllık ihtiyacını stokluyor değil mi? Depoluyor. Ayıp mı? Yok. Suç mu? Hayır. Ya bir sonraki seneye kadar adamın ihtiyacı bu.
Bir başka örnek daha vereyim. Yusuf suresinde Rabbimiz Yusuf Aleyhisselam'ın kıtlık yıllarında almış olduğu tedbirleri anlatırken diyor ki işte bir yedi yıl bolluk olacak, hani yedi yılda kıtlık olacak. Hayatın akışı böyle bir şey. Allah bazen ekonomiyi daraltır, bazen işte genişletir. Hayatın bu tür sıkıntılı durumlarına karşı elbette ki insanların ellerinde, avuçlarında fazladan bir şeyler olabilir. Ben asla buna karşı değilim. Bunun Kur'an'a da aykırı olmadığını düşünüyorum. Ama ama yani bunun da bir sınırı olur yani. Ya dünyanın en iyi hayatını yaşasanız, atıyorum işte şu kadar bir servet lazım size. Her şeyin en iyisini yaşıyorsunuz. Şu kadar bir servet. Ama bir bakıyorum onun cebinde şöyle o kadar çok bir servet var ki ucu bucağı gözükmüyor. Yedi sülalesine yeter de artar da. Kardeşim bu ne? Bu ne? Ama birileri açlıktan ölüyor. Ben inanın katil gibi görüyorum. Yani yaşadığım dünyada şurada biri açlıktan ölecek ama benim cebimde ömür boyu hiç el sürmeden sadece cebimde duracak servetin sahibi olacağım. Böyle iki zıt şey yan yana gelemez ki. Ben kendimi o çocuğun katili gibi görürüm. Ben cebime yığdığım için bu insanlar aç kaldı. Hayatın dengesini bozdum ben. Çünkü herkese bu kadar servet düşmez. Düşmez. Ha diyeceksin hocam ne yapalım şimdi dünya böyle dönüyor. Son olarak şunu söyleyeyim. Önemli olan kardeşlerim, bizler Allah'a ve ahirete iman etmiş insanlar olarak yeryüzündeki sorunun bir parçası değil, çözümün parçası olalım. Birileri helal haram demeden sınırsızca cebine doldursun, gitsin tablo alsın, milyarlarca dolar para vererek, tamam mı? Gitsin bilmem böyle e, buna benzer uçuk kaçık harcamalar yapsın. Nerede harcayacağını bilemesin her neyse. Ama ben Allah'a hesap vereceğim. Ben böyle sınırsızca malı yığamam. Ben bu malın hesabını vereceğim Allah'a yani. O zaman biz sorunun parçası değil, biz çözümün parçası olmaya çalışalım. Allah'ın dediği şekilde Allah'ın yarattığı mülkle, malla ilişkilerimizi sürdürmeye çalışalım. Yoksa yarın ateş olacak. Ve şunu da söyleyeyim, ben şöyle bir dünya özlüyorum. Son olarak bugün mesela toplumda zenginler parmakla gösteriliyor değil mi? Şu adam işte memleketin en zengini, şu adam dünyanın en zengini. Tabii bu da o insana hava yapıyor. İnsanlar özeniyor. Ya keşke ben onun yerinde olsam filan.
Ben şöyle bir dünya özlüyorum. Öyle bir gün gelsin ki diyorum. Ceplerine insanları aç bırakacak derecede bu kadar servet yığan insanlar utanç vesilesi olsun bu zenginlik. Yani bu şekilde hareket edenler böyle toplumda böyle hava atarak değil, utanarak yaşasınlar, utansınlar. Benim yüzümden bu kadar insanlar aç kaldı. Benim yüzümden şu insanlar çöplerden naylon, kağıt toplayarak geçiniyorlar diye. O yüzden yeryüzünde üretim sorunu yok. Yeryüzünde hatta açlık sorunu da yok. Ne sorunu var? Paylaşım sorunu var. Yığma sorunu var. Ve yığmak suçtur. Rabbim bizleri razı olduğu şekilde dünya günlerini geçiren ve kendisine kavuşan kullarından eylesin.